Kayıp Prenses Isabella ve Büyülü Orman. Bir zamanlar uzak bir krallıkta Isabella adında akıllı, güzel, aynı zamanda macerayı çok seven bir prenses yaşarmış. Isabella mavi gözlere ve güneşte ateş gibi parlayan kızıl saçlara sahipti. Kale surlarının içinde bir hayat sürmeyi tercih eden diğer prenseslerin aksine o meraklıydı. Her fırsatta değişik yerler keşfetmek ve yeni maceralara atılmak istiyordu. Güneşli bir sabah Isabella sarayın sınırlarının dışına çıkmaya karar verdi. Tanınmamak için basit zümrüt yeşili bir elbise giydi ve krallık kalesini çevreleyen yemyeşil büyülü ormanlara doğru yola çıktı. Ormanın güzelliğiyle adeta kendinden geçmiş bir şekilde derinlere doğru ilerledi. Yürüdükçe yürüdü, yürüdükçe yürüdü. Allah'ım her şey ne kadar da güzel, ne kadar da canlı diye diye bir de baktı ki saatler geçmiş. Hava kararmaya başlamıştı. Hava karardıkça yırtıcı hayvanların sesleri daha da duyulur oldu. Isabella korkmaya ve karnı da acıkmaya başlamıştı ve artık yürümekten de halsiz düşmüştü. Tam ümidini yitirmiş bir ağacın altına kıvrılıp uyumayı düşünürken bir ses duydu. "Korkma sevgili prensesim, sana yardım edeceğim." Isabella sesin nereden geldiğini anlamaya çalışırken arkasına döndü ve kanatları parıldayan ışıltılı bir peri gördü. Bu bilgeliği ve nezaketiyle tanınan Peri Luna'ydı. Peri Luna, Isabella'ya yardım etmeyi teklif etti. Birlikte kalenin yolunu bulmaya çalışırlarken yolda geveze bir köstebek ve şarkı söyleyen bir bülbülle tanıştılar ve onlarla dost oldular. Ancak ormanda her şey sakin değildi. Yakınlarda bir yerlerde Katandra adında kötü bir cadı yaşıyordu. Cadı Katandra ormandaki tüm güzelliklere zarar vermeye çalışıyor, onlara büyü yaparak çirkinleştirmek istiyordu. Bunu yaparken de sevimli bir hale bürünerek canlıları kandırıyordu. Isabella'nın ormanda kaybolduğunu duyan Katandra çok geçmeden Luna ve Isabella'nın karşısına çıktı. Prenses ve periyi kandırmak için sevimli yaşlı bir nine kılığına girmişti. Onlara saatin artık eve dönmek için geç olduğunu, yakınlardaki evine giderek onlara sıcak bir yuva ve yemek verebileceğini söyledi. Cadının iyi niyetine inanan Isabella ve Peri Luna onu takip etti ve çok geçmeden cadının evine vardılar. Cadı Katandra, Prenses Isabella'ya sıcak bir çorba verdi ve ona dinlenmesi için yatağı gösterdi. Yorgunluktan bitap düşen Isabella hemen uyuyakaldı. Peri Luna da onun yanında kaldı ve sabah olmasını beklemeye başladı.
Birkaç saat sonra Peri Luna içeriden bir takım konuşmaların geldiğini duydu. Hemen uçarak aralık olan kapıdan içeriği dinlemeye ve gözetlemeye başladı. Bir de ne görsün, sevimli nine gitmiş, yerini kötülükleriyle bilinen Cadı Katandra'ya bırakmıştı. Cadı Katandra kazanda bir şeyler kaynatıyor, bir takım sözler söylüyor ve büyü yapıyordu. Luna hemen bir plan yapmalıydı. Prenses Isabella'yı buradan çıkartıp kurtarmalıydı ama nasıl, nasıl? Kaldıkları odada pencere ya da kapı yoktu, sadece bir şömine vardı. Oldukça sessiz olmalıydı. Dikkat çekerse Cadı Katandra her şeyin farkına varabilirdi. Aklına hemen şömineden uçarak dışarı çıkmak ve yardım çağırmak geldi. Peri Luna şömineden uçarak çıktı, ormanda tanıdık yüzler aramaya başladı. Aklına yolda tanıştıkları Köstebek ve Bülbül geldi. Hemen onları buldu ve olan biten her şeyi anlattı. Birlikte güzel bir plan yaptılar. Plan şöyleydi. Bülbül, Cadı Katandra'nın penceresine gidip şarkı söyleyerek onun dikkatini dağıtacaktı. Bu sırada Köstebek ise evin dışından içeriye doğru bir çukur kazarak prensesi kurtaracaktı. Ve plan tam istedikleri gibi ilerledi. Katandra'nın dikkati Bülbül'ün kuvvetli sesinden dağılırken Köstebek ve Luna Prenses Isabella'yı odadan çıkarmayı başardı. Olup bitenden habersiz cadı Katandra sabah büyülü çorbasından Isabella'yı içirmek için yanına gitti ama odasında göremeyince çılgına döndü. Bu sırada Isabella çoktan krallığa ulaşmış, onu çok merak eden ailesine kavuşmuştu. Isabella'nın ailesi Peri Luna ve arkadaşlarına minnettar olduklarını söyledi. Onlara güzel yiyecekler sunarak teşekkürlerini belirtti. Ve o günden sonra Peri Luna ve Prenses Isabella birbirlerinden hiç ayrılmaz bir ikili oldu. Prenses Isabella'nın aklı hep yeni maceralarda oldu. Tabii ailesi bir şartla buna izin verdi. Peri Luna'dan asla ayrılmamak kaydıyla.